Evet, melemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur tartışmasına hiç girmeyeceğim bile. Çünkü melemen soğanlı olur bana göre. Ee, melemenlerime diyecek yok. Tartışmasız her yiyenin beğendiği bir e, yemektir. Benim yaptığım yemekler arasında gerçekten de benim de çok beğendiğim yemeklerimden birisi. Melemen öncelikli olarak soğanı kavuruyoruz. Ondan sonra soğan iyice ölüyor. Öldükten sonra biberini ince ince doğradığımız biberini koyuyoruz. Onu da yine aynı şekilde öldürüyoruz. Sonrasında domatesini koyuyoruz. Tabi bu arada içine değişik baharatlar koyma ihtimali var. Kekik koyabiliriz. Karabiber, pul biber, özellikle acılı sevenler için. Ve adam başı bir tane yumurta olarak değerlendiriyoruz. Yumurtayı menemene karıştırmak geleneksel. Ama ben yumurtayı adam başı, hele pişirdiğin kap e, genişse her tarafını açıyorum yumurta sayısı kadar. Onları içine koyuyorum. Yumurtayı şöyle hafif dağıtıyorum. Melemenin içine dağıtmadan böylece hafif ateşte pişmesini sağlıyorsunuz. Tereyağında olursa çok çok daha güzel olur. O şekilde ağır ağır pişirip ondan sonra mis gibi tadıyla, enfes lezzetiyle yiyorsunuz. Benden size güzel bir melemen tarifi. Acılı olursa çok güzel olur. Dediğim gibi adam başı bir yumurta. Yumurtasını az koymayın. Saygılar. Evet. Bu tarifi size köyümüzün Kayıktaş mevkiinden, fındık bahçemizin başından veriyorum. Fındık bahçemizi ayıkladık, temizledik. Ve şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Biraz sonra da ceviz ağacını silkeleyeceğiz inşallah. Ondan sonra keyfimize, çalışmaya, bağ bahçe işlerine devam.